Herkes kendini doğru yolda zanneder. Lakin mahşer gününde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığı zaman Müslüman olarak değil, Allah'a ortak koşan biri olarak veyahut kafir olarak Allah'ın huzuruna çıkabilir. Herkes ben doğru yoldayım, ben doğru yoldayım diye kendisini doğru yolda zannediyor. Peki bir insanın kendisine Müslümanım demesi kendisini Müslüman yapar mı? Örneğin bir insan doktor olmadığı halde ben doktorum, ben doktorum, ben doktorum defalarca, günlerce, haftalarca, aylarca ben doktorum dese doktor olur mu? Olmaz. Aynen bunun gibi bir insan Müslüman olmadığı halde ben Müslümanım, ben Müslümanım iddialarında bulunsa da eğer iddia ettiği mesele yani Müslümanlık Kur'an ve sünnete uymuyorsa kesinlikle Müslüman değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gönderildiği Arap Yarımadası'na bakalım, Mekke'ye bakalım. Mekke müşrikleri de kendilerini doğru yolda zannediyorlardı. Kendilerini İbrahim Aleyhisselam'ın dinine, Hanif dinine nispet ediyorlardı. Lakin bunun yanında putları tapıyorlardı. Onlar kendilerini doğru yolda zannediyorlardı. O yüzden bir insanın kendini doğru yolda zannetmesi Allah katında da doğru yolda olduğu anlamına gelmez. O yüzden bir insan ben Müslümanım dediği zaman onun Müslümanlığını Kur'an ve sünnete arz ederiz. Eğer uyarsa Kur'an ve sünnete onu biz Müslüman kardeşimiz olarak kabul ederiz. Aksi takdirde kesinlikle Müslüman değildir ve Cenab-ı Hak katında da Müslüman değildir. Maalesef günümüz toplumun kendilerini İslam'a nispet eder ve biz Müslümanız bu şekilde de konuşanlar vardır. Lakin onların kendilerini İslam'a nispet etmesi ve bunun yanında Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarında veya zatında ortak koştukları zaman kendilerine ne kadar Müslüman deseler de kesinlikle Allah katında bunlar Müslüman değildir. Çok güzel bir ibare vardır. Hoşuma da gider. Cahiliye devrini bilmeyen bir insan adım adım İslam'dan uzaklaşır. Gerçekten de öyledir. Bir başka meseleden bahsetmek istiyorum. Sofiler, Selefi Müslümanların delillerle öne sürdükleri bazı kavramların sözde o kavramlara cevap verdiklerini zannediyorlar. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum ki bunlar o kadar cahil ki, yani bunları en iyi tanıyanlardan birisi, bunlar o kadar cahil ki bunlarla oturup gerçekten hakimiyet mefhumunu, uluhiyet tevhidi, rububiyet tevhidi, isim ve sıfat tevhidi. Bu meseleleri konuşursanız gerçekten bunlar sizin karşınızda böyle buz tutmuş gibi karşınızda donar kalırlar. Cevap veremezler. Çünkü bunlar bulundukları eğitim düzeylerinde bu eğitimleri almazlar. Gerçekten bu eğitimleri almazlar. Yani bu konularda çok geridirler, cahildirler. Peki ne istiyorlar bu Selefilerden? Selefilere saldıran özellikle Sofi cenahı, yani onların ateistlere, deistlere, mealcilere bu kadar saldırdığını göremezsiniz yani bu düzeyde. Neden? Çünkü gerçekten Selefi Müslümanların bunları tahtlarını çok şiddetli bir şekilde sarsıyor o yüzden. Yani çünkü kendileri içinde bulundukları ideolojinin hiçbir delile dayanmadığını onlar da farkında. O yüzden zaten bu yüzden münazaraya yanaşmıyorlar.
Alo.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Selamünaleyküm. Bayram hocam siz misiniz?
Aleyküm selam.
Bayram hocam siz misiniz?
Evet.
Numaranızı bir arkadaş verdi de İsmail Ağa Fetva.com hattı var ya hocam. Oradan fetva hattından oradan verdiler de. Benim bir iki tane böyle sorum olacaktı ama müsait misiniz?
Gayet kısa anlatırsan inşallah.
Tamam. Hocam Risale-i Kutsiye'de şöyle bir şey var, bir bölüm var. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'a tarikat dersi verdi. Tarikat dersi ne demek hocam?
Evet. Peki onu geç. Ondan sonrakini sor.
Ondan sonraki bir sorum daha var da fazla şey değil zaten. Ölülerden yardım istemenin delili var mıdır hocam?
Var.
Ölülerden yardım istemenin delili. Nedir hocam ben?
Ölülerden istemiyor. Yani ölünün hürmetine, peygamberin hürmetine Allah'tan yardım ister. Ölünün kendisinden değil.
Ya onun delili nedir?
Kitaplarda var işte. Eğer böyle yerlere giderseniz ifade edin diye şey var. Tarikatta sen nerede oturuyorsun?
Ben Bursa'da oturuyorum.
Orada şey yok mu? Hiç tarikat adamları yok mu?
Ben hocam şeyden yani internet üzerinden şey yaptım, ulaştım size.
Tarikat dersi zikir dersidir. Peygamber Efendimiz onu işte Ebu Bekir Sıddık'a öğretti. Ebu Bekir Sıddık da ondan sonraki gelenlere mesela Selman-ı Farisi öğretti. Öyle öyle. Mesela Nakşibe
Bunun kaynağı ne hocam? Hangi kaynakta geçiyor peygamberin Ebu Bekir radıyallahu anh'a öğrettiğine dair? Kaynağı ne bunun?
işte şimdi tasavvuf kitaplarında var.
Hocam hadis kitaplarında var mı?
Yani tarikat,
Tasavvuf kitaplarında var. Öyle telefonda olacak şey değil. Kur'an'da da var, Allah buyuruyor. Vebteğu ileyhil vesilete. Allah'a vesile arayın.
hocam ben tarikat dersinden bahsediyorum.
Vasıta işte.
Ben vesileden bahsetmiyorum da.
İşte bu tarikat vesile oluyor, vasıta oluyor. Tarikat dersi almak işte.
Hocam tarikat dersi dediğimiz şeyin içinde ben biraz araştırdım. Kafam karıştığı için sizi şey yaptım zaten, aradım da. Tarikat dersinin içerisinde rabıta var, himmet isteme var, ondan sonra belirli zikirler var, belirli şahısların ruhaniyetine hediye etme var. Ondan sonra en az 15 dakika bir kişiye rabıta yapma var. Yani bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde Ebu Bekir radıyallahu anh'a öğretmiş mi?
Evet. Evet.
O işte ben bunun delilini, kaynağını arıyorum hocam. Yani hangi hadis kitabında geçiyor, Kur'an'da hangi ayette geçiyor?
Evet.
Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Sen kendin ne iş yaparsın?
Ben şeyim hocam, laminat parke işleri yapıyorum.
Laminat parke. Bu laminat parke işi bu tarikat işini anlamaz. Onun için telefonla da bu iş olmaz.
Hocam ben insanım, bakın ben size sordum.
Gelirsin uzun süre orada
Ben insanım, ben size sordum öğrenmek için. Telefonda, yani telefon bir vasıtadır. Allah bize nimet olarak vermiş. Yani biliyorsanız ben delilini öğrenmek istiyorum sizden.
tamam. Neyse ben bilmiyorum.
Ama sizin numaranızı verdiler. Hocam yardımcı olur diye.
Tamam biliyor dediler ama şimdi bu kadar kısa zamanda ben bir şey yapacak bir şey bilmiyorum.
Peki akşam arasam olur mu? Bir araştırıp delilini verebilir misiniz bana?
Neyse sen şimdi evvela şeye git. Soğanlı var Bursa'da, biliyor musun Soğanlı'yı?
Tamam.
Orada hoca var, bu tarikatla alakalı bilgi sana verir inşallah.
Hocam yani onlarla biz şey yaptığımız vakit size yönlendiriyorlar. Ya size yönlendiriyorlar ya İsmail Ağa'ya yönlendiriyorlar. Yani en uç noktada sizi gösteriyorlar. Biz de size ulaşıyoruz.
Evet.
Siz de tekrar onlara yönlendiriyorsunuz. Biz muallakta kalıyoruz. Öğrenemiyoruz yani.
Tamam, sen de şeriattan idare et. İlla tarikata girmek farz değil.
Ama hocam Cübbeli Hoca bir sohbetinde diyor ki 54 farzdan biridir rabıta diyor. Şimdi bu farz olan bir şey mi ki?
İşte onu Cübbeli'ye soracaksın. O zaman 54'te farzdan biri rabıta olduğunu ben bilmiyorum.
Onu biz nasıl ulaşabiliriz Cübbeli'ye?
Onu işte onun şeyleri var. Lale Gül diye dergisi var.
He.
Dergi yayınlanıyor. Orada numaralar var. Oradan şey yaparsın. Sonra Lale Gül diye radyo var. Radyodan
He.
onu bulursun inşallah.
Hocam vaktiniz varsa bir soru daha sorabilir miyim?
Evet.
Bir soru. Mesela ben İrşadil Müridini bir arkadaşım da var. Oradan bana gösterdi mesela. Diyor ki Şeyh efendiler gece gelip bizi şey yapabiliyormuş, gözetliyormuş, tarikat dersini yapıyor mu yapmıyor mu diye. Bir kere iki kere geliyormuş, üçüncüye tarikat dersinde görmediği zaman bırakıp gidiyormuş. Yani bunlara böyle gözetleme yetkisini bunlar kimden almışlar hocam?
Şimdi bunlar böyle keramat-ı evliya haktır.
Yo, onda şeyimiz, şüphemiz yok hocam.
Ama keramat-ı evliya haktır. Ama veli ne kadar büyük veli olursa olsun bana şöyle ilham edildi falan filan şeklinde bilgiler İslam'a göre delil değildir. Onları kabul etmek zorunda değiliz. Tamam.
Tamam.
Onun için yani böyle keramet olabilir.
Yok ama diyor ki Şeyh
Olur, yaş, he.
Efendi her gece, bakın her gece gelir müridini gözetir diyor. Şimdi bunları her gece gelip gözetme yetkisini Allah hangi ayette bildirmiş?
Ayette böyle bir şey yok.
Hangi hadiste var böyle bir şey?
Hadiste de yok.
Hocam bu bilgiyi niye yazmışlar öyleyse? Ben böyle kafam allak bullak oldu ya.
Onu işte sen de onu bilgi olarak kabul etme.
Ama şimdi şeyde de diyor ki hocam mesela Mahmud Efendi ile alakalı mesela diyor ki masum ve mahfuzdur diyor. Cübbeli bunu söylüyor. Masum ve mahfuzdur. Hatasız ve günahtan korunmuşsa bu insan bu söylediği söz hatadır. Bu sefer Cübbeli yalanlanmış oldu.
Yalanlansın ne olur yani, peygamber değil ya cübbeli.
Ama insanlara din adamı diye önüne çıkıyor. Bu yanlış bilgiler ona vebal değil midir?
Tamam. Tamam, o işine gelen inanır, işine gelmeyen inanmaz.
Ama hocam şimdi öyleyse ya Cübbeli hakkında diyeceğiz ki bu adam gerçekten bu bilgilerle insanları saptırıyor ya da diyeceğiz ki bunlar dinde vardır, kabul edeceğiz.
O sabanlar, saptıranlar hesabı verecek. Sana kimse bir şey soracak değil.
Ama hocam yani din adına insanlara bunu yapıyor. Mesela o normal bir şahıs değil ki, binlerce insanın takip etmiş olduğu bir insan.
Tamam, sana ahirete böyle bir soru soracaklar mı bu meseleyi halletmedin diye?
Ama öyle değil de dini mübini İslam'ı hepimiz korumakla, muhafaza etmekle yükümlü değil miyiz hocam?
Tamam,
Elimizden geldiği kadar.
dini mübin İslam'ın senin de benim de herkesin bildiği 5 şartı var. Namaz, oruç, hac, zekat, kelime-i şehadet. Bu senin anlattıkların bunlardan herhangi birisi midir?
Peki hocam mesela ben öyle bir fikri ben savunsam benim hükmüm ne olur?
Onu kimden aldıysan ona soracaksın, bana değil.
Yok mesela ben böyle bir fikri savunsam benim hükmüm ne olur?
Sen delilsiz hüküm savunmuş olursun, boş konuşmuş olursun. Ne zaman gidersin o tarikat ehline, ondan sonra ondan beraber şöyle şüphe etmeden
Peki hocam siz inanıyor musunuz Mahmud Efendi hem masumdur hem de mahfuzdur?
Ben Mahmud Efendi'nin mahfuz olduğuna inanıyorum. Masum peygamberlerdir.
Bunun delili nedir? Mahfuz olduğunun delili nedir?
Ben 948'de ben 10 yaşındayken, Hacı Mahmud Efendi de 21 yaşında iken o zaman Mahmud Efendi, ben onun yanında kalırdım 10 yaşındayken Hafız o.
Tamam.
Her gece kalkar namaz kılardı. Efendim İslam'a muhalif herhangi bir iş yapmazdı. İslam'da bilmiş olduğu farz, vacip, sünnet, müstahap yerine getirirdi.
Tamam.
Haramlardan, mekruhlerden sakınırdı. Ne efendim zina ile, ne gıybetle, ne başka bildiğimiz haramlarla hiçbir alakası yoktu.
Çünkü kendileri rezil olacaklar. Kendileri etrafında belki birçok insanı kaybedecekler diye. O yüzden münazaraya yanaşmıyorlar. Ancak uzaktan video yaparlar. İşte iftira atarlar. İşte bunlar böyle düşünüyor. İşin aslını astarını bilmeden konuşurlar. Böyle cahilce. El cahilun cesurun. Cahil cesurdur. Mahşer gününde kafirlerin hayvanların toprak olduğunu görünce ya leyteni kuntu turabe. Keşke ben de toprak olaydım. Allah Azze ve Celle o gün bütün Müslümanlara merhametiyle muamele etsin. Gerçekten hiçbirimiz kendi amelimize güvenmiyoruz. Allah Azze ve Celle'nin rahmetine güvenmemiz lazım. Müslüman olarak yaşamaya ve Müslüman olarak ölmek için mücadele etmek lazım. Müslümanın yeryüzünde düşmanı olması, muhalife olması bu peygamberlerin sünnetlerindendir. Allah Azze ve Celle yardımcımız olsun. Herkes kalbini ferah tutsun. Dünya bir köprü misali, geldik, geçiyoruz ve bu dünyadan göçüp gideceğiz. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. O sizin hanginizin güzel amel işleyeceğini size göstermek için ölümü ve hayatı yaratandır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.